Ben pasta istiyorum. Hadi pişirin. Tamamdır. Pekala. Zaten bir fikrim var. Hazır pastayı alacağım. Ve <laughs> şaka yapıyorum tabii ki. Pastaneden bir pasta almayacağım. Kendim yapacağım ve bunun için lezzetli Nutti'yi kullanacağım. Bence çilekli tat harika olacak. Kalıba döküyoruz ve böyle yayıyoruz. Harika oldu. Dondu ve şimdi çeviriyoruz. Böyle pembe bir kalıbımız oldu. Şimdi onu kremayla dolduruyoruz. Sonra çilekleri koyuyoruz ve birkaç kat yapmanız gerekiyor. Harika. Şimdi çevirebilirsiniz. Hey büyük anne. Ah, hayır, uyuyakalmış. Büyük anne, uyan, uyuma. Aa, sorun nedir Chloe? Pastan çok güzel olmuş çocuğum. Ben de pastamı süslemeliyim. Sakızdan örgüler yaptım. Şimdi yuvarlak kalıpları almalıyım. Nerede onlar? İşte buradalar. Ve içine çikolata dolduracağım. İşte böyle. Sonra oraya krema da ekleyeceğim. Ve bunun donması gerekiyor. Donduktan sonra kapatıyoruz ve böyle çikolatalı kremalı toplarımız oluyor. Onu da böyle iplik gibi süslüyoruz. Çok tatlı oldu bence. Şef, ne yapıyorsunuz? Küçük Lindsay'imiz için bir şaheser hazırlıyorum. Pastayı benden daha iyi yapamazsın. Numara yapmalıyız. Anne, büyük anne hastalandı. Tıbbi yardıma ihtiyacı var, acil. Burada bir yerlerde ilk yardım çantam vardı. Ha, bu ne? O uyandı zombi. Harika. Şimdi şefin pastasını biraz mahvedeceğiz. İşte böyle. Büyük anne, siz ne yaptınız? Leziz oldu. Pekala, düzeltmemiz gerekiyor. Bu şekli alıyoruz, üzerine koyuyoruz ve Nutella ile dolduruyoruz. Ardından lezzetli Skittles'ı alıyoruz ve pastanın etrafını süslüyoruz. Ne kadar güzel oldu. Şimdi gerek olan tek şey bunu kaldırmak ve Nutella iştah açıcı bir şekilde dökülüyor. Mükemmel. Her şey hazır. Yaşasın, pastalar geldi. Ben bununla başlayacağım. Örülmüş gibi görünüyor. Ama bu gerçek bir pasta ve çok lezzetli. Harika olmuş. Bir sonraki pasta bu rengarenk pasta olacak. Çok havalı görünüyor. Skittles'a bayılırım. Hoşuma gitti. Çikolatalı kekler gerçekten çok iyi. Pekala, burada ne var? Vay be, bu da Nutellalı bir pasta demek. Ne kadar havalı, içinde de çilekler var. Nefis. Bu pembe pasta kazanıyor.
Yaşasın, pastam herkesten daha iyi oldu. Biliyordum. Menüde çok fazla şey var. Ama ben dondurma istiyorum. Çok iyi bir seçim Ben. Büyük annen iyi dondurma hakkında çok şey biliyor. Şimdi çileğe ihtiyacım var. Sabah bahçemden toplamıştım onu. Karıştırıcıya döküyoruz ve şimdi her şeyi çırpıyoruz. Sonra ise onu dondurma kalıplarına döküyoruz. Baksanıza, bende tam 3 tane dondurma olacak. Ve şimdi ise birazcık tazecik süt eklemeliyim. Fena değil. Ama hepsi bu kadar değil. Biraz daha kivi ekleyeceğim. Onu keseceğim ve böyle rendeleyeceğim. Dikkatlice düzeltiyoruz. Ve sadece çubuklar kaldı. Tadam! Ben dondurmayı özel bir tahtada böyle yapacağım. Baksanıza çok soğuk bir tahta. Bu yüzden her şey üzerinde donacak. Biraz süt döküyoruz. Şimdi ise biraz Fanta ekleyeceğim. Hoş bir renk ve meyve tadı verecektir. Harika bir içecek. Harika. Şimdi ise biraz mini Oreo ekleyelim. O kadar çikolatalı ve lezzetli ki ben delirecek resmen. Geriye kalan tek şey her şeyi böyle bastırmak ve karıştırmak. Mükemmel. Vay canına, çok havalı şef. Büyük annenin de harika dondurması var ama ben henüz bir şey yapmadım. Vay be, biliyor musunuz ne var? Neden onu hazırlayayım ki? Dondurmacıdan dondurma alabilirim. Merhaba, lütfen bir dondurma verin. Buyurun. Ne kadar iştah açıcı. Çabucak beni göstereceğim. Aa, baksanıza çok tatlı. Ben de her şey hazır şef. Siz bitirdiniz mi? Neredeyse. Geriye kalan tek şey dondurmayı böyle sarmak ve çilek şurubuyla kaplamak. Hadi dökelim. Baksanıza ne kadar lezzetli. Sanırım biraz daha yaban mersini koyalım. Mükemmel olacak dondurmayla. Şimdi her şey hazır. Çok yaratıcı olmuş. Bende de her şey hazır. Dondurmamı böyle süsleyeceğim ve çileklerle hazır. Pekala. Hadi tadına baksın Ben.
Vay canına, her şey çok lezzetli görünüyor. Bence bu dondurmayla başlayacağım. Çok sıra dışı. Çok iştah açıcı görünüyor. Ham. O kadar harika meyve tadı var ki. Oreo da çıtır çıtır. Şimdi ise büyük annenin dondurmasını deneyeceğim. Vay be, çok eğlenceli, çilek tadında. Ve dışarıdan karpuza benziyor. Oo, soğuk oldu biraz. Son dondurma kaldı. Çok tatlı görünüyor. Havalı bir şey. Ne kadar yumuşacık. Bayıldım. %100 bu dondurma kazanıyor. Aferin ablacığım. Ben kazandım. Evet. Benim dondurmam en iyisi. <laughs> Pekala, ne var orada? Bir saniye. İşte burada. Lezzetli pasta istiyorum. Vay be. Tamam, deneyelim. Ne? Ne var, pasta mı? Sorun değil. Pekala, kare şeklini alıyoruz ve bisküvileri kesiyoruz. Fazlalığı kaldıralım. Ve işte buradan da kesiyorum kenarlarını. Havalı. Ay, ne oluyor? Bir kez daha. Pekala, neredeyse kestik. Hadi, hadi birazcık daha. Pekala, pekala, tamam, yeterli oldu. Tamam, şekli hazır. Şimdi ise sakıza ihtiyacım olacak. Buhuba buba, büyük anne tutar mısın? Aa, tamam, ben de çekeceğim. Pekala, güzel. Böyle çeviriyoruz. Pastamın etrafında çevirdik.
Wow.
Yeterli oldu. Çatısı bile var. Baksanıza ne kadar havalı ev yaptım. Ay. Ne kadar komiksiniz ya. Ah, neyse. Pekala, devam edelim. En tatlı natti sosunu alacağım ve üzerinden dökeceğim. İşte açıcı görünüyor. Sonra ise waffle'ları alacağım. Evet, tam gereken. Ay hayır. Waffle kuleniz düştü neredeyse şef. Teşekkürler, yakaladınız. Devam edelim. Waffle'ları alıp pastamın üzerine yapıştırıyoruz.
Ve işte burada. Pastam ev hazır. Ya bunu ne kadar süre tutacağım ben? Ay şef, ne yapıyorsunuz? Hiç şaşırmadınız beni. Baksanıza benim kuleme. Şimdi onu süsleyeceğim. Ay ne yapıyorsunuz? Her şey bana dökülüyor. Aa, tamam düşmedi. Devam edelim. Bu beyaz çikolatalarıyla süsleyeceğim evi. Ne kadar güzel bir pasta oluyor. Ya artık yapamıyorum, tutamıyorum. Aa, düşüyorum. Ay, muhtemelen acıttı. Pastam daha güzel. Daha neler? Şimdi göreceksin. Her şeyi kendin anlayacaksın. Biliyor musunuz ne var şef? Ben de Hubba Bubba'nı dolduracağım. İşte böyle. Ay, ay endişelenmeyin. Her şey yolunda. Benim pastam daha iyi. Kim dedi benimki daha iyi? Ya nasıl da bıktım sizden. İkiniz de ayrılın. Ah, kızdırdınız beni. Karpuzu alıyorum. Bıçakları alıyorum. Ve tüm öfkemi bu karpuza doğru yönetiyorum. Ben bir ninjayım. İşte böyle. Ne kadar lezzetli ev oldu baksanıza. Onu süslüyoruz kabuklarıyla ve meyvelerle de süslüyoruz. Tatlı ve sağlıklı pasta hazır. Ay, kendim de yemek isterdim tabii. Vay canına, afiyet olsun. Vay canına, ne kadar güzel bir şey olmuş. Gerçekten çok orijinal. Pekala, bununla başlayacağım. Ne kadar çok çikolata var şurada. Leziz. Çok lezzetliymiş. Sonra ise bu pembe evi deneyeceğim. Sanırım sakızlı. Gerçekten de öyleymiş. Tadı çok iyi. Ama bu ne böyle, karpuzlu pasta. Vay be, karpuza bayılırım. Meyveleri de öyle. Çok tatlı. Bu tatlı ve ekşinin kombinasyonu çok iyi.
Ve tabii ki kazanan kesinlikle bu pasta. Oo, gördünüz mü? Aptallar, kavga etmemelisiniz. Yakında doğum günüm var. Bana doğum günü pastası yapın. Bir kase alıyoruz. İçine unu döküyoruz. Ardından şeker, süt ve 2 yumurta. Gıda boyası ekleyeceğim ve iyice karıştıralım. Şimdi bunu bir kalıba döküyoruz. Mor bir pasta yapacağım. İyice döktükten sonra bunu fırında pişireceğiz. Ve şimdi bu kekin üzerine çikolatalı kremayı kullanacağım. Gökkuşağı pastam neredeyse hazır. Ortasına da bol bol Nutella döküyorum. Kek kalıbını kapatıyoruz ve pastayı kremayla kaplıyoruz. Sonra ise düzleştireceğiz. Ne kadar havalı görünüyor. Sadece süslemesi kaldı. Etrafına renkli mumlar koyacağım. Onlar rengarenk ve çok parlak. Üzerine de havalı rengarenk sakızlardan. Çok parlak oldu. Bence kesinlikle beğenecek. Benim de bir pastam var ama onu dükkandan aldım. Ama bir kapağa ihtiyacım yok. O benim kalıbım olacak. Çikolatayı böyle eriteceğim. Kaynar suda çabucak eriyor. Şimdi ise bu plastik pasta kapağına dökelim. Çikolatayı kalıba yayıyoruz. Harika oldu. Şimdi bana bu lazım değil artık. Daha önce yaptığım pastanın üzerine plastik bir kapak koydum. Aa, hayır, ne yaptım? Karıştırdım. Plastik değil, çikolatalı kapak istiyordum. Neden attım ki onu? Hayır, ne yaptım ben? Nasıl toplayacağım? Olamaz. Ne oldu? Ah, pişirmek mi lazım? Ah, her şeyi kaçırmışım. Ne var orada? Görmüyorum. Tavuk mu? Ah, tamamdır. Tavuk yaparım işte. Onu fırın tepsisine koyuyoruz. Gel buraya. Aa, sen değil. Canım git masadan, kaldıralım seni. Şimdi yağlıyoruz. Baharatlıyoruz. Ve hepsini iyice tavuğumuza sürüyoruz. İşte tavuk hazır. Şeyla beğenecektir. Peki sizde ne var? Ne, pasta mı? Anlamıyorum ama bende tavuk var.
Tavuk ne yapıyor burada? Ben pasta istemiştim. Tamam, bu ne böyle kötü görünüyordu. Ben bunu deneyeceğim. Rengarenk gökkuşağı gibi, tam ben istediğim gibi. İçi de çikolatalı. Gerçekten çok lezzetli pasta. Tabii ki bu kazanıyor. Evet, zafer benim. Yaşasın. Vay canına, sualtı dünyasının bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. İnanılmaz. Oh, hayır, cipsler bitti mi? Nasıl oldu böyle? Ben acıktım ama. Aa, hadi bir yemek yarışması düzenleyelim. İşte ilk göreviniz. Ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Pekala, deniz teması ilginç. Hayal gücü için büyük bir işlerim var. Mali için çok rengarenk hamur katmanlarından gökkuşağı keki hazırlayacağım. Asıl mesele pastanın daha sulu ve lezzetli olması için tüm katmanları kremayla böyle kaplamak. Oh, evet, mükemmel resmen. Pekala, sonra ise lezzetli gıda boyasını ekleyeceğim kremaya. Evet, bu gerçekten çok güzel renginde bir krema. Mavi, deniz gibi. Dikkatlice düzeltiyoruz. Ve sonra ise güzel dalgaları çiziyoruz. Yosunlar da hazır. Şimdi kurabiyeyi alıyoruz. Ve blenderle onu iyice karıştırıyoruz. Aa, anneciğim, bu ne böyle? Büyük anne kurtarın. Ay aman tanrım, sakin olun şef, her şey yolunda. Ah, neyse, hep böyle oluyor benim, öyle korkmayın. Şimdi ben de pastamızı hazırlayacağım. Öncelikle karpuzumuzun içine böyle toplar koyacağız. Oraya da üzüm ekleyeceğiz. Harika oldu. Ve tabii ki yaban mersini de olacak. Ve ikinci katmandan da böyle tatlı bir şey keseceğim. Ah, baksanıza.
Kafası yerinde. Her şey hazır. Küçücük kaplumbağa. Vay canına büyük anne, dahisin resmen. Ay, tamam haklısın. Ben de bir şeyler yapacağım. Pekala. Kardeşimi sakızla memnun edeceğim. Ah, ne kadar tatlı, çok sevdim. Leziz resmen. İyice çiğnemeliyiz. Ve sonra ise ondan böyle top yapacağız. Şimdi bir saniye. Her şeyi anlayacaksınız. Aman tanrım, ne yapıyorsun sen? İğrenç. Ya ne var burada büyük anne? Kocaman bir ahtapot yapacağım. Ay, çok lezzetli. Çenem yoruldu ama biraz. Harika. Şimdi birkaç detay ekleyeceğiz. Ve bu mavi toz. Harika görünüyor. Her şey hazır. Büyük anne baksana. Berbat, iğrenç şef. Siz beni korkutmak mı istiyorsunuz? O zavallı köpek balığı. Üzülme, çok güzelsin. Her şeyi pastanın üzerine koyuyoruz ve sunabiliriz. Büyük anne, afiyet olsun. Vay canına, ne kadar muhteşem yemekler. Aa, köpek balığı. Aa, durun. Bu kremaymış. Vay canına. Bu gerçek köpek balığı değil. Gerçek gibi görünüyor. Aman tanrım şef.
Wow.
Tadına bakalım. Çok lezzetli, inanılmaz. Pastanın kendisi de rengarenk. Duramıyorum resmen. Bu çok lezzetli ve çok güzel. Şimdi ise bakalım büyük annem ne yapmış. Kocaman kaplumbağa, çok tatlı. Vay canına, içinde en sevdiğim meyveler var. Karpuz çok tatlı ve sulu. Bayıldım. Vay canına, bu ne? Çok komik bir ahtapot ama neden bu kadar yapış yapış? Hayır, bu çiğnenmiş sakız ve salya. Ah, tamam, büyük annem kazanıyor. Gerçekten mi? Oley. Bu kez ben kola istiyorum. Yapsanıza benim için bir gazoz.
Ama bizde de böyle bir şişeler var zaten.
Oh, ben bir şey almadım. Ben bunu alacağım. Oh hayır, arılara ihtiyacım yok, gidin buradan. Pekala. Bunu alacağım ve içinden bal çıkaracağım. Aa, bu petek ve balı sıkacağım. Ne kadar lezzetli görünüyor. Şimdi ise bu spreyle onu donduracağım. Çok güzel.
Şişe hiç açılmıyor. Ah, ne kadar zor. Ne yapsam? Ben yardım etsene.
Pekala, sorun değil. Böyle sallayalım ve...
Aa, hayır, üzerime püskürtme. Aa, böyle bardağa dökeceğim. Evet, bir bardak kola var şimdi. Tam ihtiyacım olan.
Ama şişe boş.
Böyle bir kez daha yapma.
Pekala, yiyebilirsin.
Peki, vay canına, bir bardak kola. Onu içeceğim. Çok lezzetliydi, hoşuma gitti. Bu da ne böyle? Sanırım bu kola jölesi. Evet, bu jöle. Gerçekten muhteşem bir şey. Jöle kazanıyor.
Evet, ben kazandım.